Genel Kurulda basın kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerinde halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi, kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayanlara bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilmesini öngören yirmi dokuzuncu maddeye geçildiğinde C H P milletvekilleri ayağa kalkarak alkışlı protestoya başladı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Akar birleşime ara verdi. Aranın ardından söz isteyen C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, rüşvetin ve yoksulluğun konuşulmamasını halledecek bir formülün genel kurulun önünde olduğunu savundu. Sansür yasasından korkmadıklarını, bundan dolayı geri adım atmayacaklarını ifade eden Altay, Türkiye'nin dünya milletler ailesi içindeki itibarı, demokrasiyle ilgili pozisyonunun yirmi dokuzuncu maddenin yasalaşması halinde hiçbirimizin istemeyeceği bir hale dönüşeceği endişesini taşıyoruz. Türk demokrasisine bu yirmi dokuzuncu maddeyle sürülecek leke, bizi dünyaya rezil edecek bir lekedir. İç tüzük ve anayasa çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarını sabote etmek niyetinde değiliz. Ancak kanun teklifini hazırlayanların on dakika daha düşünmeleri için protestomuzu ayakta alkışlarla devam ettireceğiz diye konuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar, Altay'ın konuşmasının ardından alkışlı protestoya devam eden milletvekillerini yerlerine oturmaları, sükuneti sağlamaları ve görüşmelere devam edilmesi konusunda uyardı. Milletvekillerinin protestolarını devam ettirmesi üzerine Akar, birleşime bir kez daha ara verdi. H D P'li milletvekilleri de C H P'nin protestosuna gazetecilik suç değildir, özgür basın susturulamaz, hakikatler kapatılamaz yazılı dövizlerle destek verdi. Aranın ardından C H P ve H D P'li milletvekilleri protestolarını sansüre hayır sloganıyla devam ettirdi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Akar'dan iç tüzüğü çalıştırmasını ve görüşmelere devam edilmesini istedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar, uyarılarına rağmen protestonun sürmesi üzerine iç tüzüğün altmış sekizinci maddesi uyarınca birleşimi kapattı.